Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Liverpool kariyer rebuild'i yapacağız FC 24'te. Fakat Manchester City kariyerinde olduğu gibi yine takas challenge tarzında olacak. Yani oyuncularımızı takaslayarak göndereceğiz veya alacağız. Liverpool yapmamızdaki sebep ise hani kulübün bu sene son senesi olması dolayısıyla Liverpool'un başına geçtik ve tabii biz bunu 2 yıllık yapacağız. Çünkü hani Şampiyonlar Ligi'ne de gitmek istiyoruz. O yüzden Şampiyonlar Ligi'ne gitmek için hem Avrupa Ligi hem de işte Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız. Bakalım ikisini birlikte başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsınız, hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi buradaki oyuncularımızı göndereceğiz teker teker. Önce yaşlıları falan bir transfer listesine koyalım. Tabii transfer listesine koyacağız ama tabii bunlarla birlikte takas challenge'ı da yapacağız. Aynı şekilde Wataru Endo da aynı şekilde duracak. Alırsın. Bunu da aynı şekilde göndereceğiz. Luis Diaz falan, bunların hepsi gidecek yani. Bakalım bunları böyle teker teker takaslayacağız. Takaslayıp daha da güçlü oyuncular bulmaya çalışacağız. Bakalım başarabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, şimdi transfer geçmişine bir bakıyoruz. Öncelikle Cristian Romero ile anlaştık. 17 milyon euro artı Konate'yi vererek transfer ettik. Rodriguez'i aldık orta sahaya. Karşılığında Thiago'yu verdik sadece. Ekstra bir para ödemedik. Magnan'a 30 milyon euro artı Alisson karşılığında anlaştık. Hernandez'e 24 milyon euro artı Robertson karşılığında transfer ettik. Maddison 30 milyon euro artı Szoboszlai karşılığında transfer ediyoruz. Militao 27 milyon euro artı Van Dijk karşılığında transfer ettik. Salah'ı Arsenal'a sattık. 8 milyon euro gelir elde ettik. Bir de üstelik Martinelli'yi takımımıza kattık. Bradley 3 milyon 400 bin euroya satıldı. Hakimi 30 milyon euro artı McAllister karşılığında transfer edildi.
Nkunku belki de en fazla para verdiğimiz oyuncu. 50 milyon euro artı Jota karşılığında anlaştık. Matip'i 14 milyon euroya Real Betis'e sattık. Adrian'ı da 830 bin euro civarında Watford'a sattık. Evet, transferlerimiz bu şekildeydi. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapacağız. Bakalım Liverpool sezonu kaçıncı sırada tamamlayacak bu transferlerle Avrupa Ligi'ni kazanabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi sezon sonuna doğru simülasyonumuzu yapalım bakalım. Sezon sonuna geldiğimizde Liverpool Ligi ikinci sırada tamamlamış. Lider Manchester City olmuş. Manchester City'nin hegemonyasını yıkamamışız. Emirates Cup Manchester City'nin oluyor. FA Cup. Carabao Cup'ı finale kadar yükselip Manchester United'a kaybetmişiz Carabao Cup'ta. Süper Kupayı Sevilla kazanmış 2-1 ile. Şampiyonlar Ligi Sevilla kazanmış. 4-1 ile penaltıları geçmiş. Yani Sevilla'yı şaşırtıcı bir performans ortaya koymuş. UEFA Avrupa Ligi Liverpool'un. Tebrik ediyoruz Liverpool'u. Bakalım gruplarda nasıl bir başarı elde etmiş. Gruplardan lider çıkmış. Otomatik olarak son 16 turuna yükseldi. Burada Feyenoord'u 3-2 ile geçmiş. Çeyrek finalde 4-3 ile Newcastle geçiyor. Yarı finalde Real Betis'i 5-2 ile geçmiş. Finallerde de Villarreal ile 2-2 berabere kalıp penaltılarla 5-4 kazanıyor. Konferans Ligi'ni de Frankfurt kazanmış. Fenerbahçe finale kadar yükselmiş. Fakat Fenerbahçe kazanamamış tabii ki. Frankfurt kazanmış. Bakalım Beşiktaş ne yaptı, ona bir bakmak istiyorum ben. Beşiktaş'ta liderliğe kadar yükselmiş. Beşiktaş da şeye elenmiş. ALK'ya kaybetmiş son 16 turunda. Bakalım Fenerbahçe Genk'i eliyor. Burada da birini eliyor. Servetti'yi eliyor. Genk'i eliyor. Burada. Burada Victor Pilsen'i elemiş. Yarı finalde Lille eliyor 2-1 ile. Finalde Frankfurt'a kaybediyor. Evet, şimdi oyuncu verimlerimize bakalım. Oyuncularımız ne kadar gol ve asist katkısı yapmış. Hep birlikte onu bir görmüş olalım. Evet, şimdi oyuncu verimlerine geldiğimizde Nkunku 23 gol 8 asistlik bir katkı yapıyor.
Kendisini tebrik ediyoruz. Aynı katkıyı Gabriel Martinelli'den de almışız. Kendisini Salah karşılığında almıştık. Ve Salah'ın yokluğunu da aratmıyor Martinelli. Helal olsun. Maddison 15 gol 9 asistlik bir katkı yapıyor. Luis Diaz 15 gol 4 asist. Achraf Hakimi 8 gol 6 asist. Gakpo 7 gol 1 asist. Kaide Gordon 7 gol atmış. Endo'nun 5 gol 1 asistlik bir katkısı var. Hernandez 4 gol 7 asist. Alexander Arnold 4 gol 7 asist. Elliott'ın 4 gol 3 asistlik bir katkısı varken Guido Rodriguez 2 gol 6 asistlik bir katkı yapıyor. Gravenberch 2 gol 1 asist. Romero'nun 1 golü var. Militao'nun 1 golü var. Joe Gomez'in 1 golü var. Onun dışında başka asist yapan var mı? Curtis Jones'un 1 asist yaptığını, Maignan'ın da 2 asist yaptığını görüyoruz. Ve böylelikle de takımımız bu şekilde bitirmiş sezonu. Bakalım ikinci sezonda bizi neler bekliyor. Hani bir iki hamle daha yaparak takımımızı daha da güçlü hale getirebiliriz diye düşünüyorum. Onun dışında başka da bir hamle yapmamıza gerek yok. Bu kadro Şampiyonlar Ligi'ni kazanır. Bir iki hamle yapıp onun dışında bu kadroyla çok rahat bir şekilde şampiyon oluruz diye düşünüyorum. Şimdi ikinci sezona geçeceğiz. Bakalım ikinci sezonda bizi neler bekliyor hep birlikte görelim. İkinci sezonda görüşmek üzere. Evet, şimdi biraz da belki transferlerden spoiler verebiliriz ama Sevilla Liverpool Süper Kupa maçını oynayacağız. Zaten de görmüş olduğunuz gibi yeni transferlerimiz gözüküyor. Osimhen, Diaby ve Milinkovic-Savic. Üçünü de transfer ettik. Yani bu sene daha iddialıyız. Ve 1-0 kazanıyoruz. Süper Kupayı da müzemize götürmüş olduk. Böylelikle tebrik ediyoruz. Darısı Şampiyonlar Ligi'nin başına diyelim ve Şampiyonlar Ligi grubumuzda kimlerle eşleştik onu da bir görelim hep birlikte. Evet, transferlerimizi şimdi gösteriyoruz. Diaby ile 38,5 milyon euro artı Diaz'ı vererek anlaştık. Milinkovic-Savic ile 39 milyon euro artı Rodriguez'i vererek transfer ettik. Osimhen 45 milyon euro artı Maddison karşılığında transfer oldu. Marton'u Inter'e sattık. Endo'yu Juventus'a sattık. Carvalho Nice'e gitti.
Van der Beek de Saint Etienne'e gidiyor. Şimdi Şampiyonlar Ligi grubumuza bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde kimlerle eşleşmişiz? Evet, Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool, Barcelona, Galatasaray, Club Brugge G grubunda böyle bir eşleşme yaşadık. Bakalım bu gruptan çıkabilecek miyiz? Yani bizi bir Barcelona zorlayabilir diye düşünüyorum. Hani bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. Devre arasına kadar bir simülasyon yapalım bakalım. Gruptan çıkabilmiş miyiz? Hep birlikte görelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi Liverpool lider tamamlıyor. Barcelona ikinci, Club Brugge üçüncü, Galatasaray dördüncü sırada tamamlamış. Rakibimiz de Leipzig olmuş. Bakalım Leipzig'i geçip çeyrek finale yükselebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, son 16 turunda Leipzig'le eşleştik. Bakalım Leipzig'i geçebilecek miyiz son 16 turunda? Kadromuza güveniyoruz. Haydi bakalım. 3-1 ile geçiyoruz. Güzel. Osimhen, Nkunku ve Milinkovic-Savic'in golleriyle 3-1 ile geçiyoruz. Rakip takımdan da Olmo gol atmış. Bakalım rövanşta nasıl sonuçlanacak hep birlikte göreceğiz. Ve 2-0 kazanıyoruz. Tebrikler. Martinelli 2 gol atmış. Xaver kırmızı kart görmüş. Osimhen de penaltı kaçırmış. 2-0'la çeyrek finale yükseliyoruz. Tebrikler. Evet, çeyrek finalde rakibimiz Bayern Münih oluyor. Bakalım Bayern Münih'i geçebilecek miyiz? Hızlı bir simülasyon yapıyoruz ve 1-0'la geçiyoruz Martinelli. Martinelli ile 1-0 geçiyoruz. Bakalım rövanşta bizi neler bekliyor. Evet, rövanşı 2-2 berabere bitiriyoruz. Martinelli ve Osimhen'in golleriyle turu geçiyoruz. Harry Kane ve Laimer golü atmışlar ama Bayern'in turu geçmesi için yeterli olmamış. Şimdi yarı finale yükseliyoruz. Bakalım yarı finaldeki rakibimiz kim olacak, hep birlikte görelim. Yarı finalde Paris Saint-Germain'le eşleştik. Bakın Paris Saint-Germain'i geçebilecek miyiz? Hızlı bir simülasyon yapıyoruz bakalım. 1-0 öne geçtik. Martinelli'nin golüyle güzel, böyle devam edelim. Çok güzel böyle devam arkadaşlar. Çok iyi oynuyoruz. Rövanşta da 1-1 berabere kalıyoruz. Frenkie de Jong golü 51'de atarken 78'de Eder Militao atıyor ve bu golle finale yükselmişiz. Tebrikler. Bu arada Osimhen de bir penaltı kaçırmış. Talihsiz bir şekilde Osimhen'in penaltı kaçırmaları devam ediyor.
Şimdi finale yükseldik ama finale yükselmeden önce sezon sonuna doğru bir ilerleyelim. Bakalım neler yapmışız, hep birlikte görelim. Sezon sonuna geldiğimizde ligde şampiyon oluyor Liverpool. Tebrik ediyoruz. Manchester City 4. sırada oldu. Geçen senenin şampiyonu. Manchester United 2. Aston Villa 3. West Ham 4. Chelsea, West Ham 5. Chelsea 6. Newcastle United 7, Arsenal 8. Böyle gitmiş. Burada da FA Cup'ı Manchester City kazanmış. Biz kazanamamışız. Emirates Cup'ta Tottenham Hotspur'un oluyor. Bakalım Carabao Cup kimin? Carabao Cup'ta Newcastle'ın. Süper Kupa'ya baktığımızda zaten oynamıştık zaten Süper Kupa maçını ve 1-0 kazanmıştık. Şampiyonlar Ligi'ndeki rakibimiz Benfica. Yani Bayern ve Paris Saint-Germain'e nazaran daha kolay bir rakip geldi finalde. Açıkçası yani bu Benfica'yı beklemiyordum açık söylemek gerekirse. Burada Hoffenheim'ın kazandığını görüyoruz UEFA Avrupa Ligi'ni. Konferans Ligi'nde Rennes kazanıyor. Famalicão'yu 3-0'la geçip kupanın sahibi olmuş oluyor. Tebrik ediyoruz. Şimdi oyuncu verimlerimize geçebiliriz hep birlikte. Evet, burada Osimhen 33 gol 5 asistlik bir katkı yapıyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Martinelli 28 gol 12 asistlik bir katkısı var. O da bayağı bir yükselişte kendisi. Milinkovic-Savic 15 gol 14 asistlik bir katkı yapıyor. Nkunku 15 gol 11 asist. Çok güzel bir performans. Diaby 10 gol 7 asistlik bir performansı var. Hakimi 6 gol 3 asist. Alexander Arnold 6 gol 13 asistlik bir katkı yapıyor. Arnold'u da bu arada sağ bekten orta sahaya çektik. Yani o yüzden bayağı bir efektif de oynadık diyebiliriz. Yani Alexander Arnold'dan bayağı bir fayda sağladık da diyebiliriz. Darwin Núñez 6 gol atmış bu sezon. Cristian Romero'nun 2 golü var. Hernandez'in 2 gol 3 asisti var. Gakpo 2 gol 1 asist. Militao'nun 1 golü var. Elliott bir gol atmış. Curtis Jones'un bir golü var. Gordon'un bir asisti var. Kaydı Gordon'un bir asisti bulunuyor. Rhodes'in de bir asisti var. Bir maça çıkıp bir asist yapmış. Maignan'ın da 4 asisti bulunuyor.
Evet, bu şekilde oyuncu verimlerimiz de bu şekildeydi. Şimdi final müsabakasına geçebiliriz. Bakalım finalde rakibimiz Benfica ile oynayacağız. Bakalım Benfica'yı geçip Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazanabilecek mi? Klopp gitmeden hep birlikte göreceğiz. Şimdi final sezonumuza geçelim hep birlikte.
Evet, maça başlıyoruz. Başarılar Liverpool. Şimdi Hakimi. Hakimi'den Diaby. João Mario kaptı topu. Di Maria. Jurasek, aman. Aman Jurasek'e vermeyelim. Jurasek. Çok güzel bir kapış. Hakimi'den. Romero. Militao. Şimdi Hernandez. Pası Martinelli. Martinelli sol kanattan geliyor şimdi Martinelli. Martinelli ortası. Şimdi Osimhen. Osimhen'den Nkunku. Nkunku ve gol. 1-0 öne geçiyor Liverpool Nkunku'yla. 1-0 öne geçiyor. Çok güzel. Alexander Arnold. Theo Hernandez. Osimhen. Osimhen kaleci kurtardı Trubin. Martinelli kaleci, şimdi ikinci pozisyon. Gol! Osimhen. Osimhen, Osimhen 2-0. Martinelli kaleci sekti. Osimhen ince bir vuruş ve golü atıyor Osimhen. İğne deliğinden sokmuş golü. Çok klas bir gol. 2-0 öne geçti. Şimdi Liverpool. Epey bir fark olacağı benziyor. Şimdi Nkunku pası Hakimi. Aslında müthiş bir gol olacaktı ama olmadı. Cabral aman. Aman kaptırmayalım. Cabral. Cabral. İlk şutlarında gol oldu. 2-1. Ama çok güzel bir vuruş gösterdi.
2-1 oldu durum. Alexander Arnold. Osimhen gidiyor. Osimhen. Osimhen. Bir pası Nkunku ile Nkunku. Yine Osimhen Nkunku birliği 3-1 yapıyor durumu. Osimhen Nkunku işbirliğiyle yine golü buluyor Liverpool. 3-1'i buldu. Bol gollü bir karşılaşma izleyeceğiz anlaşılan. Gösteriyor. Nkunku. Hadi hat-trick gelir mi? Nkunku. Nkunku'dan hat-trick gelmedi. Evet, maç bitiyor. İlk yarısı bitiyor tabii. İkinci yarı bakalım neler olacak. İlk yarı 3-1'lik üstünlüğümüzle sonuçlanıyor. Bakalım ikinci yarı ne olacak hep birlikte göreceğiz. Evet, maça devam edeceğiz ikinci yarı. Aman, uy, duruyorduk az daha. Neres. Aman çok tehlikeli geliyorlar. Aman. Valla Benfica hırslanmış biraz. Üst üste gelen şutlar etkili gelmeye başladılar. Şimdi Alexander Arnold. Arnold gidiyor. Alexander Arnold. Alexander Arnold top dışarıda. Kafayı vuramadı şimdi. Pas veriyor Diaby'ye. Diaby'den Osimhen. Osimhen. Osimhen sıyrılıyor. Osimhen. 4-1 oldu. 4-1 Osimhen. 2 asist yapmıştı daha evvelden Nkunku'ya. Şimdi de ikinci golünü atıyor Osimhen. Bir golcüden fazlası Osimhen. 4-1 oldu durum. Cabral. Milinkovic-Savic. Romero. Hakimi. Hakimi'den Nkunku. Nkunku gidiyor. Nkunku 5 mi geliyor? Nkunku. Nkunku 5. 5-1 oldu, 5-1. Allah'a 5-1 oldu yani. Milinkovic-Savic, Martinelli, Osimhen, Osimhen'den Nkunku. Nkunku pası veriyor. Milinkovic-Savic, Milinkovic-Savic vurur mu oradan? Olmadı. Aman aman, çok güzel. Şimdi Osimhen. Osimhen pası veriyor. Gakpo. Gakpo direkten döndü Gakpo. Kaçırdı Gakpo.
Net gol pozisyonu kaçtı Gakpo'yla. Elliott. Elliott gidiyor. Tek başına gidiyor Elliott. Elliott ve gol. 6 oldu şimdi Elliott'la. 6-1'lik üstünlüğü sağladık. Evet, bu skorla da maç bitiyor. Maçı kazanıyoruz. Bravo çocuklar, tebrik ediyoruz. Takımımız oldukça iyi oynadı. 6-1'lik skorla ayrılıyoruz. Evet, Klopp'a da güzel bir veda yapmış olduk. Böylelikle hem UEFA Avrupa Ligi'ni kazandık, hem Süper Kupayı kazandık, bir de üstüne Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. Aynı zamanda Premier Ligi de kazandık bu sezon. Yani güzel bir veda oldu diyebiliriz jurgen Klopp için. Şimdi kupa seremonisine geçtik. Bakalım. Alexander Arnold'u kaldırmadılar kupayı. Aslında Alexander Arnold'u kaldırmaları lazımdı ama kim kaldıracak? Romero kaldıracak. Evet, kupa Romero'nun ellerinde yükselecek ve derken kupayı kaldırıyor Liverpool. Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz. İkinci sezonda Liverpool Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazanıyor. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Aynı zamanda başka rebuild fikri gelirse aklınıza mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.